Herkese söyleyeceğim senin nasıl bir adam olduğunu. Kayseri'dekilere, polise, herkese.
Ya bir sus kızım, kafa bırakmadın ha.
Susmayacağım işte. Herkese anlatacağım hayvanlığını.
Sus lan! Otur oturduğun yerde.
Oya'ya söyleyeceğim. Kocam bana tecavüz etti diyeceğim.
Kocan mı? O şimdi kim bilir kaçıncı kocasının yanında. Ya hayat ne acayip değil mi?
Oya. Oya. Oya ne olur yardım et. Kurtar beni Oya.
Nasıl geçti?
İyidir, sorun yok.
Eyvallah. Oo, bayağı iyi geçmiş ya. Aferin be. Ulan süper karısın ha.
Önümüzdeki ay arabayı değiştireceğim ona göre. Çok çalışmam lazım.
Olur güzelim. Sen çalışacağım de iş mi yok? Bak görüyor musun? Küpünü dolduran nasıl dolduruyor? Bu karının üç tane evi var. Dördüncüyü almaya niyetli.
Çok arıza yaptı mı?
Hem de nasıl? Zannedersin ki bakire aspam.
Salak şey.
Git anlat. İyi para var bu işte de.
Açılmaz onlar. Boşuna uğraşma. Kızım, kafanı kullan kafanı. Bak, iki saatte dünyanın parasını koydum cebime. Tamer doğru söylüyor. Dördüncü evimi almak için para biriktiriyorum.
Bırak beni.
Füsun.
Beni çok kırdın Selim. Çok. Bitirelim artık.
Özür diliyorum Füsun. Bak. Ayaklarına kapanıyorum beni affetmen için.
Delirme, kalk.
Beni affettiğini söyle kalkayım.
İyi peki, affettim. Kalk hadi. Aa. Bitti mi bu?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Hı hı. Çok. Çok beğendim.
Hey, Füsun! Yazıklar olsun sana.
Bittim ben. Bittim. Mahvoldum. Anne! Anne beni dinle.
Sus!
Tamam, bir yanlış yaptım.
Bana anne deme. Anne deme.
Anne elini öpeyim.
Bırak! Yazıklar olsun.
Anne beni dinle ne olur.
Yazıklar olsun sana.
Anne.
Teh, yazıklar olsun.
Anne ne olur.
Sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun.